Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saat gece 3'ten Ikea'dan aldığım, gizlice Ikea'dan aldığım eşyaları göstereceğim. Ha, poşeti bu. Böyle bir poşet var. Burada ne yazıyorlar? Roblox 3008 SCP Area. Çok da umurumdaydı sanki gerçek. Neyse. Ikea poşeti işte. Bakalım. Neyse. Çıksana. Çıkmıyor. Oğlum tahta kurusu çıksana. Lan tahta kurusu çıkmıyor. Hamına. Bu. Durun şu poşeti at. Aa, böyle bir şey. Bunu açmak zor olacak. O yüzden burayı durduruyorum. Heh, açtım. Burada Ikea yazıyor. Şimdi ben canavarlara inanmıyorum yani. Gece tabi gecesi ayrı yani. Bir şey olmaz yani bana. Bunu aldım gece gizlice. Şimdi bana ne olacak yani, değil mi? Yani bir şey bana olmaz zaten. Canavar falan, canavar diye bir şey yok yani. Ikea çalışanı bir de Adana'dan nasıl böyle diye gelecek ki? Yani gelemez değil mi? Akıl var, mantık var yani. Değil mi? Dur lan. Bu ne? Bu ne la? Bir ses geldi sanki. Yok bir şey. Allah Allah. Vallahi ne oldu la? Tavanda falan bir şey var mı? Yok, tavanda da bir şey yok ki. Yani ben rüya görüyorum herhalde. Ananı avradını. Üzgünüm beyefendi. Yani siz gerçeksiniz, gerçeksiniz. Tamam tamam, beni öldürmeyin ha. Bak ben sadece video çeken masum biri çocuğum, hadi lan. Beni yemezsin değil mi? Hey, bana öyle bakma. Bakamazsın ki zaten. Yüzün falan yok. Ekranı parçalama. Video göndereceğim. Lan hayır hayır hayır. Oh. Oh. Ikea. Dın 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 dın.